Much darker tale. Distressed by their last
Git Demon Slayer izle, öğren. Değil mi abi?
Hayret bir şey.
Mangasını bitirmiş adamın pezevenk. Bana mı söylüyorsun?
What's the point of looking for the prince if we'll only get into another
Senin ruhun kadar biz anime izledik.
Hala bilmiyorum ama.
Instead of pursuing him, we should be looking for a remedy for his nightmares.
As for what that might be...
Of, güzel tahmin etmeydi.
Aa.
Amına koyayım.
Abi git.
Ama onu öyle yap ki kafama düşsün.
Tabii. <laughs> Enes abi kötü herif. Ah, başaramadım.
Oh canıma değsin.
Heroes of Trine.
Trine'in kahramanı.
We have observed your quest across these woodlands with great interest. Come find me in these wilds, and I will help you with your quest.
Hmm, elektrik dolu burası.
Muddy waters are speaking to us.
Elektrik oğlum, ne yapıyorsun?
Bir şey soracağım.
And with such a charming voice.
Bas.
Oh, just don't jump into any ponds
He, gel gel.
Hadi kullan, hadi hadi
after strange
Enes
hadi hadi kullan
ladies.
abi binsene üstüne bir.
hadi.
But they're offering help, and we could really use some.
Yok canım, ben almayayım, sağ ol. Aman.
<laughs>
Lan bir sal geçelim. Allah'ım.
Abi.
Çekil. Allah'ım Hayır yavrum, şunu yapacağız ardı arası.
Şöyle bir şey yapsam.
Bir dur. He.
Yaramadı.
Dur, bu elektrik akımı iletiyoruz. Ne yapıyoruz lan bu ne?
Aynen kafamıza indir onu. Kesinlikle.
<laughs> Fail'in dibinde yaşadık biraz önce. Amına koyayım, ne bu gecemizi bulamadım.
Benim oyunum mu çöktü?
Kimin?
Hayır, hepimiz aynı anda öldüğümüz için game over çıktı oyun.
Dur. Enes abi git. Dur. Samet bak, üçümüz ölürsek oyun tekrardan başlıyor. Muhtemelen bu böyle değil ama.
Öyle değil zaten.
Ben yukarıdaki okçuyla ilgileniyorum. Öldü. Pardon.
Senin topunu sikeyim ben.
Why are these shadowy beasts all over the forest, even without Ceres with me?
Senin top, o top dediğin arkadaş senin hayatını kurtardı.
The Nightmare Prince's magic has drawn out fear and darkness from
Abi yok bir şey yok, su sandık abi.
Yok bir şey yok.
within all the woodland creatures.
Çekilsene dedim.
So, I guess we're following voices of mysterious swamp ladies now.
Hocam yukarıda şey var, onu alsanız
Biz gittik ama.
Worry?
iyi olur.
If it's a treacherous trap of evil villainy, my sword will protect us.
Doğan'ın gelmesi lazım abi.
And if it's not, then we get to meet the owner of that lovely voice.
Alamadım sonuncuyu, siklet. Ha, çok güzel. Samet, senin suyu dondurman gerekiyor. Öyle değil. Biraz daha yakına dondursana. Bitkiye. Bitkinin tam altına dondur. Tek dondurma hakkı olduğunu unutuyor bazen. Çok gitti.
Bitkin tam altına doğru don.
Ya alırız onu ya.
Tamam. Bir, bir sal.
Ya bir daha.
Sen durman lazım.
Aldım.
Dur. Şu bize lazım. Sametçim bak. Oraya dondurdun. Güzel. Aferin. Şimdi bana sal. Gel.
Senin hani şeylerin iletken yani elektrikli aşağısı da ya.
Tamam. Biliyorum. Bu tahta ne bokumuza yarayacak kanka?
Ee.
Sence? He, sonra kanka? Bir şey mi dedin?
Buz nasıl elektrik iletiyor? Ananı sikeyim.
Çünkü sıvı metal, e, metalin sıvı hali.
<laughs> Böyle.
Ha, bak böyle yapınca.
Hmm.
Bence biz bunu farklı şekilde bitirebiliriz.
Tahta lazım bize.
Dur. Çek onu. Çek onu. Çek onu oradan. Çek onu oradan. Çek. Kom.
Şöyle geçelim.
Abi.
Sonra mı? Geçemedik.
Evet.
Hop. Şimdi çek. Koy oraya.
Dondurmaya çalıştı ya Allah çocuk. Ha, şöyle olması gerekiyor. Git bakayım.
Ya adam beni sabote etmek için elinden geleni yapıyor amına koyayım.
Seni sohbete etmek istesem yoktan yapmıştım.
Ya ne yaptın lan? Ne yaptın?
Zaya artık aynı anda iki halat kullanabilir. Yeah. Samet'in bir görevi geldi. Samet.
Ha.
Karşıya bir halat, aşağı bir halat. Şimdi bu halatı bozmadan diğer halatı kullanıyorsun. Heh.
Enes abi bozabiliyor ama.
<laughs>
<laughs> Evet abi, ne bokumuza yaradı şimdi bu kanka.
<laughs>
Samet gel şuraya.
Geldim.
Bekle. <laughs> İlla.
Öldüreyim şurada kendimi. Ha.
Açalım. <laughs>
Ne oldu?
Hazır yokken.
Sadece beni mi attın?
Evet. Arada seni atıyor. Ay.
Niye? Lan ipin üzerinde koşan adamım ama tahtanın üzerine inemiyorum.
Abi saldım abi. Amına koyayım, Samet gelmiş tam o anda.
Sal benim karakterimi.
Niye?
Bire basıyorum değişmiyor şu an.
Senin ikiye basman gerekiyor.
İkiymiş.
Karakterlerin sıraları var ya yavrum.
Tamam değiştin zaten şu an sen büyücüsün okçu.
Tamam değişti. Şu an Samet'in gelmesi gerekiyor artık.
Hı.
Durun. Ben size halledeceğim. Yani gel abi sen gel.
Enes abi. Fidan o.
Yavrum gelecekseniz yukarı gitmenizi istiyorum ben.
Ah be.
Enes abi yukarı. Heh. Enes abi şimdi dur. Bunu tutacağım. Sen arkaya git al. Ha.
Nasıl gidip alayım arkayı?
Samet, Samet.
Git abi.
Samet'le beraber. Gideceksin abi. Samet tutarken gideceksin. İpi alacaksın.
Allah seni kahretmesin.
Ama Samet kendisini
Samet! Samet!
tek
Kendimi de öldürdüm.
Ya.
Enes abiyi de öldürdüm.
Samet tutacak. Enes abi gidecek.
Geç.
Ya neden?
Nasıl başardın bilmiyorum.
<laughs> Doğa onu nasıl başardın?
<laughs> Bak girdi.
Sen başardın yavrum bizi.
Ben nasıl öldüm yukarıda ya?
Adam balıkla patladı. Ya Allah seni
Çek onu.
Neyi?
kahretsin.
Topu çek.
Samet geri gel. Samet geri gel.
Topu çek. Geldim abi.
İmdat. İmdat. Memati bir şey diyor. Anlamayayım. Yine Samet'teyiz.
İmdat.
Yukarıda açması lazım onun Doğan'ın.
Hmm.
Ben niye öldüm?
<laughs> Abi ben de dururken düştü.
Nasıl gideceğiz beyler? Fikri olan.
Tahtayı getireceğiz arkadan galiba biz.
Tahtam vardı yukarıda. Burada yavrum.
Ateş, su, toprak, tahta.
Doğa senin şurada açman lazım şeyi. Ya da
Gitsene Enes abi. Yapabilir misin onu? Tamam Samet git.
A factory of some kind. Explains all the pipes around the bog.
Ya ben orada niye ölüyorum?
bekle. Bekle bekle bekle.
This place has been abandoned for quite some time.
They did not stay for long.
Oyun. Merhaba.
Aa!
Ya.
Onu onu zehirsiz hale getirmen lazım benim için ama.
Zehirsiz için. Enes abi çeksene biraz.
Yok yok çekiyor. Yok yok.
Dediğimi yapabilir misin Doğacığım hani?
Ne yapmamı istiyorsun Samet?
Ya da ben böyle mi geleyim?
Öyle gel. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne istiyorsun benden Samet?
Şunu çek de hani.
O iletken bu arada.
Adam demirlerini çek şuradan, demirlerini.
<laughs>
Sıçtı tüm oyunun ağzına saliseler içinde. Ben orada nasıl öldüm?
Yapabilecek misin Samet? Yapamayacağım sandım.
Bir daha, biraz daha itlemem lazımmış. Bir daha gönder beni yukarı.
Gel.
Ha, o da olur. İtle. İleri, ileri, ileri.
Tamam. Al.
Amına koyayım, geçemiyoruz. Yemedi.
Azıcık esnek yapsana şurayı. Heh. Amına koyayım.
Gel.
Tut. Tut. Tut azıcık. Enes abi düşecek.
Mal.
<laughs> Sikeceğim çocuğu.
Ben mi geliyorum?
<laughs> Geç.
Tamam bırak. Ben sana vereceğim. Bir bırak diyorum değil mi? Şimdi geç.
<laughs> İpin üstünde öldüm ama.
Aynen.
Ya Doğa, Allah seni tependen baksın Doğa.
Amına koyayım, dur be. Dur, dur.
Doğa biz.
Çek onu yukarı. Çek. Çek. Lan şeyi çek şeyi.
Al. Ben şu an bulmacayı çözmeye çalışıyorum. Sen hala bana şey söylüyorsun. Lan bir dur!
<laughs>
Vallahi Ceylan'ı sen yiyorsun, ben değil. Ha.
Merhaba. Bence o yukarıyı kıracağız biz bir şekilde ama.
Hmm.
Doğa.
Ne?
Doğa. Yukarıya. Şu tahta. Şu tahtayı oynat.
Al oynattım.
Oynatıyorsun ama. Şurayı bak. Şura.
Ya Allah seni.
Enes abi gene ölüyor.
Kafamıza bıraktın çünkü.
Bak ölmeyin diye öyle şey yaptım artık.
Bak şuraya. Şuraya elektrik vereceğiz galiba.
Ay benim amı. Oraya elektrik vermeyi istiyorum, düz de verirdim.
Yavrum o burada alternatif var bak.
Ya abi bir siktir git.
Ay.
Ya geç. Ya siktir git. Amına koy.
Elektriği görünce dayanamıyor adam amına koyayım.
Yemin ediyorum zina yapacağım ya.
Dediğim bir denesene.
<laughs> Ya dikine döndü. Normalde sağa sola düşen amına koyayım, dikine durası geldi tahta. Buradan geçiş yok amına koyayım.
Açacağım. Elektrik ver.
Tamam vereceğim ama ölmeyin. Çekil oradan Samet.
Tamam ver. Ben ölmem burada.
Bunu rez alın tamam.
Dedim ölmem diye. <laughs>
Yo açacağım açacağım. Tutamıyorum tek. Şunu yapacağım sadece. Geç abi.